Merhaba. Bugün hepimizin belki de yaşadığı o garip durumu konuşacağız. Yani korku filmleri. Bizi hem korkutuyor hem de bir şekilde çekiyor. Neden korkacağımızı bile bile izliyoruz ki bunları? Şimdi elimizde bazı akademik analizler var. Beyin araştırmaları, evrimsel psikoloji notları falan. Bunlara bakarak bu ilginç cazibenin sırrını çözmeye çalışalım diyoruz. Hadi bu konuyu biraz deşelim bakalım. Şimdi temel bir çelişki var ortada, değil mi? Korku normalde kaçtığımız bir şey, tehlike sinyali yani. Ama filmlerde resmen peşine düşüyoruz. Hatta şey diyorlar, yani Uplifers'taki bir yazıda geçiyordu. İnsanlar genelde korkudan çok heyecan aradığını söylüyormuş. Bir de şey boyutu var, sosyal tarafı. Yani tek başına korku filmi izleyen pek yoktur herhalde. Genelde arkadaşlarla falan izlenir.
Aynen öyle, evet. İşte tam burada psikologların kontrollü korku dediği bir kavram var. Ya da bazı kaynaklarda güvenli tehdit simülasyonu diye geçiyor. İşin ilginç yanı bunun evrimsel kökenleri bile olabilirmiş. Hani evrim ağacında bahsediyor, hayvanlarda yırtıcı denetimi diye bir davranış varmış. Yani tehlikeyi güvenli mesafeden izleyip öğrenme içgüdüsü.
Hmm.
Korku filmleri de aslında bize benzer bir alan sunuyor. Gerçek bir risk yok ortada ama tehdit senaryolarını deneyimliyoruz. Burada büyüleyici olan şey şu. Beynimiz bir yandan bunu sanki gerçek bir tehdit gibi algılıyor ama biz bilinçli olarak güvende olduğumuzu biliyoruz. İşte bu ikilem çok acayip.
Vay canına, yani resmen güvenli bir tatbikat gibi bir şey oluyoruz. Peki o sırada beyinde neler oluyor tam olarak? Yine Uplifers'taki bir araştırmaya göre hani filmde gerilim artar ya, o beklenti anları. O zaman beynin daha çok görsel, işitsel kısımları aktifleşiyormuş. Ama o ani fırlama, zıplama anı gelince devreye daha çok duygu işleme, karar verme, tepki mekanizmalarıyla ilgili bölgeler giriyormuş. Beyin sanki kaç ya da savaş diyor ama biz koltukta oturuyoruz. Müthiş bir aldatmaca aslında.
Kesinlikle. Ve bu deneyim farkında olmasak da bazı psikolojik ihtiyaçlarımızı karşılıyor olabilir. Dergi Park'taki analizlere bakarsak mesela, birincisi bir kaos ortamında kontrolü ele alma hissi ya da korkunun üstesinden gelme durumu. Özellikle filmdeki o tehdit bitince bir rahatlama, bir başarma hissi geliyor ya, o tatmin edici.
Hmm. Evet.
İkincisi, senin de başta dediğin gibi heyecan arayışı, duyum arayışı. Bazılarına göre modern hayatın o tek düzeline karşı bir adrenalin ihtiyacı belki de. Üçüncüsü de şey, duygusal boşalma. Hani arınma, katarsis derler ya, o tür bir ihtiyaç.
Tabii herkes aynı tepkiyi vermiyor buna. Kişilik özellikleri çok etkili. İşte heyecan arama seviyesi, empati düzeyi falan. Hatta cinsiyet bile fark ediyor diyor bazı çalışmalar. Mesela erkekler daha çok aksiyon yıkım içeren korku filmlerini severken kadınlar daha çok adaletin yerini bulduğu sonları bekliyormuş.
İlginç.
Evet ve erkekler genelde daha çok keyif aldıklarını, daha az korktuklarını söylüyorlarmış. Ama burada tabii toplumsal rollerin de etkisi olabilir. Yani onu da unutmamak lazım. Yani aslında bayağı karmaşık bir psikolojik tatmin mekanizması sunuyor bu filmler.
Çocukken oynadığımız oyunları düşünelim. Saklambaç mesela ya da birbirimizi korkutma çabaları. Aslında tehlikeyle başa çıkmayı öğreniyoruz ama güvenli bir alanda.
Hı hı. Hatta Evrim Ağacı'nda Mindlike diye bir oyundan bahsediliyordu. Çocuklarda kaygıyı azaltmak için tam da bu kontrollü korku mekanizmasını kullanıyormuş. Yani korkuyla oynamak, onu evcilleştirmek gibi bir şey mi bu acaba? Bu oyun fikri bizi direkt olası faydalara getiriyor aslında. Yani korkuyla bu şekilde kontrollü yüzleşmek acaba bizi gerçek hayatta daha dayanıklı yapar mı? Bu önemli bir soru. Dergi Park ve Evrim Ağacı'ndaki kaynaklarda geçen çok çarpıcı bir çalışma var pandemi döneminden. Ona göre korku filmi hayranları, hatta genel olarak böyle ürkütücü konulara ilgi duyanlar, hani morbid merak diyorlar ya, o kişiler pandemide psikolojik olarak daha dirençli çıkmışlar.
Vay, ciddi misin?
Evet. Hatta şey bile var. Salgın öncesinde Contagion, yani salgın filmini izleyenler, Covid pandemisi geldiğinde kendilerini daha hazırlıklı hissetmişler. Toplumsal zorluklara, önlemlere karşı falan. Belki de bu filmler biz farkında olmadan bize güvenli bir simülasyon ortamında başa çıkma stratejileri öğretiyor. Kim bilir gibi.
Ama tabii madalyonun öbür yüzü de var, değil mi? Herkes için bu kadar iyi olmayabilir. Olumsuz etkiler de var. Dergi Park'ta bahsedilen bir araştırma var. Kanter'ın araştırması. Jaws filminden sonra yüzme korkusu yaygınlaşmış mesela. Ya da palyaço korkusu gibi kalıcı fobiler oluşabiliyormuş.
Evet, maalesef.
Hatta daha hassas kişilerde izlenen film yüzünden psikolojik krizler yaşanabiliyormuş. Sinematik nevroz diyorlar buna. Potansiyel olarak böyle riskler de var yani. Peki tüm bunlar ne anlama geliyor o zaman? Şöyle bir toparlarsak. Galiba korku filmlerini şunlar için izliyoruz. Heyecan arayışı, kontrol hissi, tehlikeyi güvenli alanda öğrenme içgüdüsü, duygusal boşalma ihtiyacı, o meşhur katarsis, sonra sosyalleşme, arkadaşlarla paylaşım ve belki de hiç farkında olmadığımız evrimsel nedenler. Yani biyoloji, psikoloji, kültür. Bayağı karışık ama büyüleyici bir durum.
Ve dinleyicilerimize son bir düşünce egzersizi bırakalım belki de. Acaba kurgusal tehditlerle bu şekilde, yani kontrollü bir biçimde uğraşmak, sadece pandemi gibi büyük olaylarda değil, genel olarak gündelik kaygılarımızla, stresle başa çıkma becerimizi de gerçekten geliştiriyor olabilir mi? Bu da üzerine biraz kafa yorulacak bir soru, değil mi?
Kesinlikle.
Bu derinlemesine incelemede bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki buluşmamızda yine bambaşka bir konunun katmanlarını aralayacağız birlikte. O zamana dek merakınızı canlı tutun.